Ekranım görülüyor mu acaba? Görülüyor, görülüyor. Sağ olun. E, e, merhabalar. E, öncelikle e, çalıştay komitesine e, çalışmalarımızın sonuçlarını paylaşabileceğimiz bir ortam sağlığı için teşekkür ediyorum. Daha sonra bu e, salgın kapsamında hayatını kaybeden bilim insanları, sağlık çalışanları, vatandaşlarımız yani dünyadaki tüm insanlar için e, üzüntünü belirtmek isterim. Umarım çok e, çalıştığımızın sonucunda elde edeceğimiz sonuçlar e, bu salgın hakkındaki bilgi ve biraz daha arttıracaktır. E, bu bir grup çalışmasının sonucundaki e, elde ettiğimiz sonuçları size paylaşmak istiyorum. Ben Ali Demirci, e, e Rahmet olan e, hocamızla birlikte İstanbul Teknik Üniversitesi Matematik Bölümündenim. E, Ayşe Peker hocamızla e, iki bünyesinde çalışmaktan ve Sabah Kadir Üniversitesi'nde e, geçirmekte. Ayşe Meğer hocamız da e, yine Kadirat Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde e, görev yapmakta. Şimdi e, hikayenin başlangıcı aslında 11 sene önceki yaklaşık olarak 11 sene önceki H1N1 salgınında gözlemlenen bir fenomen ile alakalı. E, İstanbul'da belli başlı devlet hastanelerindeki e, eden edilen veriler hastaneye müracaat ve vefat bilgilerinden yola çıkarak e, İstanbul'daki o dönemdeki İstanbul'daki Haywin bir salgınını e, birisinden yola çıkan bir e, infected ve remote e, grafiğinde ortaya çıkan ilginç bir durumla başladı. Az sonra onun e, grafiksel sonuçlarını da paylaşacağım. E, orada gözlemlendiğine göre işte bu iki eğri arasında Evet, özür dilerim. I eğrisinin, yani efektif eğrisinin maksimum noktası ile cumhur eğrisinin bütün noktası arasında, işte bu matematikçilerin kullandığı kavramlar, bir zaman ötelemesi gözlemlenebiliyor. Yani bir ayrışma açık olarak gözlemlenebiliyor. Klasik kompartman modelleri, epidemik modelleri, matematiksel modeller bu shifti açıklayamamaktaydı. Biz daha sonra bu shifti açıklayabilecek acaba e, modellerinde bir genelleştirme veya da bir değişiklik var mı diye e, araştırma yaparken e, multi stage modeller, modeller dediğimiz yine kompartman modeller e, şeklinde olan modeller e, ring, bu şifte açıklamak, bu zaman ötelemesini açıklayabilmek için kullanabileceğini gördük. E, metodumuz e, bu tür multi stage modeller e, kullanarak Şifte açıklamak üzere ne olacak? Ee, bahsettiğim verinin ayrıntılı çalışma analizi ve diğer o, o dönemdeki diğer Avrupa'daki hevini bir salgınları karşılaştırılması ile alakalı çalışma aşağıda verdiğim A çalışmasında ayrıntı olarak incelenmektedir. Şimdi ön bilgi vermek istediğim bu zaman ötedenizde sol panelde A hevini bir 2009'daki hevini bir sağlığında ortaya çıkan az önceki bahsettiğim veresesine bağlı olarak gözlemlenen durum. E, noktalar olarak verildiğimiz şeyler hastaneye başvuruları temsil ederken e, diğeri de bir klasik bir re eğrisi, remote eğrisidir. E, şey temelisi konuşuyorum, klasik e, model epidemik konuşursak re eğrisini vermekte ve e, açıkçası bahsettiğim şey açık olarak gözlemlenebilmekte burada. Şimdi sağ taraftaki grafik aslında sol taraftaki verinin e, bizim ortaya koyduğumuz multi modellerle e, kullanılarak çok farklı simülasyonda ilgili dataya eriki norm anlamında, hata anlamında uyan en iyi simülasyonların tam medyan değeri, ortalama parametre değerlerini karşılık gelen simülasyon gösterimi. Şimdi sol taraftaki sağ taraftaki ölçekler biraz farklı. Sağ taraftaki eğri yani simülasyon, e, simülasyon sonuçları normaliz olarak verilmiş durumda. E, görüldüğü gibi e, şu dik çizgilerden kastımız az önceki iki temel noktadaki yani maksimum ve büküm noktası arasındaki dileğin e, açıklanabildiğini göstermekte. E, daha sonra şunu düşündük. Acaba buna benzer bir zaman kayması e, real verilerde, gerçek verilerde farklı hastalıklar için, farklı salgınlar bunlar için gözlemlenmiş mi? E, bunun iki örneği eski üçüncü örneği güncel olarak size sunacağız. Sizlere sunacağız. İlk örneğimiz İspanyol gribi 1918-1920 yılında dünyayı korona kadar bir salgın dönemi İspanyol gribi. İspanyol gribinde Danimarka'nın Kopenhag kentindeki verilerin paylaşıldığı bir çalışma. Bu, bu grafiği altta ifade ettiğimiz kaynaktan aldık. Ee, görüldüğü gibi e, noktalı e, grafikler e, ölüm verilerini, ölüm oranlarını verirken düz çizgi veren ifadelerde de vakas sayılarını gösteriyor. Şimdi yine farklı tabii. bu, bu günlük verilerde eğer e, farklı gibi görülse de aslında öyle değil. E, yine bir zaman ötelemesinin var olduğu görülmekte. Diğer örnek 2003 SARS SARS e, salgını. E, bu grafikteki elde ettiğimiz e, grafikler e, 2003 yılında onurlu tüm dünyada toplam vaka sayısı ve toplam ölüm sayısının karşılaştırıldığı bir Bunu bu Dünya Sağlık Örgütü'nün e, o dönemde yayınladığı raporlardan elde edilen verilerden yola çıkarak e, ortaya koyduk. E, 17 Mayıs 2003 ile 18 Haziran 2003 arasında iki vakalarla karşılık gelen toplam ölüm sayısını ifade eden e, grafik ve burada da yine benzer bir e, zaman ölçümüsi söz konusu. E, Güncel olarak Covid'e geldiğimizde e, Covid'te şanslıyız şu anlamda şanslıyız. Ha, bu niye daha önce e, diğer araştırmacılar tarafından göz önüne bulundurmadığı sorusu belki tekrar özür dilerim, başta söylemem gerekiyordu belki. E, aslında e, Hastane yatış sayısı olsun veya tatını içerisinde aktif hasta sayısını biz her salgın için maalesef bu bilgi elimizde olmuyor. Genelde ölüm verisi, total ölüm verisi veya günlük ölüm verisi kamu tarafından halka açık olan veya ulaşılabileceğimiz veri setlerinden bir tanesi. Fakat bu 4, hastalık, 4 salgın dönemi için, 4 salgın dönemi için bu tür verilere ulaşmak mümkün. Hatta şimdi COVID için çok daha şanslıyız. Ülkeler tırnak içerisinde söylemek istiyorum. Genellikle aktif vakası sayısıdır, günlük vaka sayısıdır, iyileşen sayısıdır, test sayısıdır, vefat sayısıdır. Bu tür sayıları kamuoyuyla paylaşıyorlar. Biz de o paylaşılan verileri kullanarak 6 tane ülke için salgının yoğun olarak yaşandığı İlgili periyotta tabi e, alttan ülke için yine toplam makar sayısı ve burada R dediğimiz vefat ve iyileşen sayısını da içermekte. Eğrilerin çizildiğimizde bu ülkelerde ya yani Covid içinde benzer bir e, shiftin benzer bir zaman kaymasını söz konusu olduğu görüldü. Şimdi peki bu zaman kaymasını nasıl açıklayacağız? İncelikli olarak e, ee, bunu bugün çok duymuşsunuzdur bu matematiksel salgın modellerinin sir ve seyir modelleri. Bunlar klasik e, kompartman modelleri. E, 1927 yılında McKendrick, yani o şeye koyduğu çalışmadan sonra aslında o çalışmada e, diferansiyel denklem sistemlerinden ziyade öncelikli olarak bir integral denklem sistemi olarak ortaya konmuşlar. İntegral denklem sistemlerimizin bizim çekirdek adını verdiğimiz salgının yayılma dağılımına bağlı olarak ister veyahut da gama fonksiyonu olarak ifade bizim farklı fonksiyonlarına bağlı olarak farklı kompartman modelleriyle e, kompartman modelini elde edebiliyoruz. Bunlardan en önemli en basitleri sir seyir modelleri. Şimdi bu iki modelde de bizim vital dynamics dediğimiz yani doğal şey doğum veyahut da doğal vefat veyahut da göç yoluyla Popülasyonun herhangi bir girişin çıkışının olmadığı kapalı bir sistemdeki salgın dinamiğini modellemek için kullanılan iki temel model. İşte beta burada bulaşma oranı iken bir bölü gamma dediğimizde enfeksiyonun enfeksiyon süresi bir bölü epsilon dediğimizde e, ortalama kuluçka süresi olmak üzere e, iki tane temel model söz konusu. Bunlar en basit e, matematiksel salgın modeller. Bu modeller, bu iki model. E, Seasonal efekte sahip olan salgın salgın hastalıklar için, salgın dinamiğini ifade etmek için kullanılabiliyorlar. Fakat az sonra da birkaç simülasyon göstereceğim, özel parametre seçimlerine bağlı olarak. Maalesef bizim gözlemlediğimiz, bu özellikle İstanbul'daki H1N1 salgını gözlemlediğimiz, Shift'i açıklamaya yeterli değiller. Örnek olarak iki tane farklı simülasyon ortaya koymak istiyorum. Ee, R0 dediğimizde basit e, üreme oranı beta bölü gamma dediğimiz ikisi için de aynı sir ve seyir modelleri için D dediğimizde e, hastalık süresini temsil ediyor. E, bu parametre değerleri için e, gördüğünüz gibi I eğrisinin maksimum noktasıyla R eğrisinin bütün noktası çakışıyorlar. Yani bizim İstanbul verisinde gözlemlediğimiz, gözlemlediğimiz Şifteyi açıklamak bu iki basit modelle mümkün değil. Onun yerine e, stage modeller dediğimiz e, çoklu e, evre modelleri dediğimiz e, modelleri kullanarak bu şifti açıklayabileceğimizi gösterdik. E, bazı analitik sonuçlarımız da var, yani ispat anlamında sonuçlarımız da var. Az önce biraz sonra bahsedeceğim. Multistate modeller literatürde yeni değiller. Eğer siz az önce bahsettiğim gibi integral denklem sistemlerinde e, gamma distribution alırsınız körn olarak yani çekirdek olarak elde edeceğiniz, karşılık gelen elde sistemimiz çoklu evre modeli olarak karşımıza çıkıyor. Hatta bu tür e, modelleri kullanılarak bazı salgın hastalıklarının modelleri yapılmış. E, evre sayısına bağlı olarak özellikle hatırladığım kadarıyla kız, kızamık mesela 23 alt evre Deveden kastımız da şu, sanki salgın yayılırken e, enfekte, enfekte popülasyonlar alt e, evrelerde farklı hastalık süreleri ve farklı yayılma e, hızlarıyla yayılıyormuş gibi düşünülüp modellenmeye çalışıyor. Bu, bu tür modellere uyan hastalıklar literatürde paylaşılmış. Fakat biz e, burada bir matematiksel araç olarak e, evre sayısını çok çok arttırarak acaba ona karşılık gelen multistage modelleri kullanarak e, bu shifti açıklayabilir miyiz diye kendi bir e, model ortaya koyduk. E, bahsettiğim e, tartışma integral yöntemlerle multistage modeller arasındaki seçtiğiniz e, Distribution'a bağlı olarak elde edeceğiniz multistage modelleriyle alakalı çalışma altta bulabilirsiniz. Şimdi e, multistage modellerden kastımız iki versiyonu var ama ben size ee, mouse testi modellerinin elde ettiğimiz sonuçları paylaşacağım biraz sonra. Ee, gördüğünüz gibi e, susceptible kompartmanı aynı kalmak üzere biz Hocam e, 15 dakika doldu. Öyle mi? O zaman ben hızlıca sonuçları paylaşayım sizle o zaman. Grafikleri evet, paylaşayım. Ee, sil modeliyle seçtiğimiz parametrelere bağlı olarak iki tane simülasyon göstermek istiyorum. Ee, burada ki mavi eğri tüm alt steşlerin toplamıyla karşılaşıldığımız durumdaki infected eğrisi. Yani bizim durumda da bu alt steşlerin toplamı olarak elde ettiğimiz bu I eğrisini spesifik salgındaki I eğrisi olarak kabul ediyoruz. Bir tür matematik araç olarak görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi bahsettiğimiz çift burada açıklanabiliyor. E, buna bağlı olarak, buna bağlı olarak yine yani multi-state modeli kullanarak İstanbul datasının en iyi uygun, en uyan e, ilk 50 tane simülasyonun hatalara bağlı olarak dağılımını gösteren grafikleri kullandığımızda İstanbul'daki H1 ve H1 için bir temel üreme değeri 4 4.2 ile 5.2 arasında değişirken ki bu çok büyük bir değer H1 ve H1 için o Avrupa'nın o zamanki ortalama 1.2 ile 2.2 arasında değişiyordu. zaman yani hastalık süresi de İstanbul'da o dönem için 13 ile 15 arasında gibi yine standartların üstündeki bir rakama bize verdi. Mesela 3 günlük bir süredeyken İstanbul'daki, H, pardon Avrupa'daki H1, N1 salgın süresi. Burada ise İstanbul için beklenmeyecek şekilde 13-15 şeklinde bir sonuç olarak karşımıza çıktı. Sonucu paylaşmak istiyorum. İşte bu İstanbul tapasına uyan ortalama parametre değerine karşılık gelen simülasyonlardan bir tanesi yine dile ortaya çıkabiliyor. Benzer bir şeyi biz Malt stage seri kullanarak COVID datasına kullandık. Çin ve İtalya için iki bünyesinde yaptırdığımız lisans bitirme çalışması, işte Onur Taca ve Baturan Kılıçkoğlu yaptığı çalışmayla Çin için bu değerleri COVID için Malt Stage seri modelleri kullanarak Basic Reproduction Number 2.2 hastalık süresini de 11 gibi bir süre bulurken bu da Covid ile alakalı, Çin ile alakalı veriler verdiğinde buna yani 3,5 gibi bir değer söylüyorlardı C-sıfır için ama e, hastalık süresi için ki ilk verilen verilere göre uyumlu bir sayı. İtalya için de İtalya için bu değerler yine 2.2 ve çok çok daha büyük T eşittir 24 gibi bir süre çıktı. Son olarak multistage mal stage modelleri kullanarak e, yaptığımız çalışmaya göre shift yani zaman kayması değeri e, eğer Alt stage'lerin enfeksiyon sürelerini eşit aldığınız durumda zaman değeri bulduğunuz t değerinin yarısı kadar çıkması gerektiği ortaya çıktı. İlk yaptığımız gözlemdeki datada bu değer 75 Bizim en iyi simülasyonlardaki değerlerimiz o t işte 13 ve 15 antik olarak elde ettiğimiz sonuç da uyumlu bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Evet benim söylediklerim bu kadar hocam. Çok teşekkürler Ali hocam. Ee, birkaç dakikamız var sorular için. Soru var mı acaba? Herhangi bir katılımcıdan soru var mı? Bize uygularsak, onu söyleyeyim Ali hocam. Bize uygularsak en iyi yer neresi olur uygulamak için? En iyi yerden kastınız şey mi yoksa? Ee, şehir olarak. Ha, şehir olarak. Ee, şimdi e, veri e, artık e, benim bildiğim kadarıyla Sağlık Bakanlığı e, şehir olarak e, data paylaşımından ziyade bölgesel olarak data paylaşıyor. Belki farklı uygulamalar kullanarak işte evde yaşam uygulaması kullanarak datalara kullanabiliriz ama e, en büyük popülasyonun olduğu yer İstanbul. İstanbul değil mi? Eğer H1N1'deki bir davranış söz konusuysa az önce söylemek istediğim gibi. Mesela H1N1'de Avrupa'daki hastalık süresi 3 günken bizim sonuçlarımıza bağlı olarak 13'te 15 gibi çok büyük bir farklılığa sahip olan bir parametre diye ilişki. Aynı şey basic reproduction number için geçerli. Bu biraz şeyle de alakalı olabilir. İstanbul popülasyon olarak en büyük şeylerden bir tanesi Avrupa'da da. Evet. Kontaktır, efendim söyleyeyim, hayat standartıdır, taşıma sistemindeki farklılıklardır. Ee, en uygun aday e, İstanbul olacak gibi gözüküyor. Yani İstanbul'un datasını bulmak sizin için önemli bir e, evet, stek evet olacak yani. Evet, evet, evet. Belki tüm Türkiye için eee çünkü lokaldeki popülasyon dağılımıdır efendime söyleyeyim. Evet. Bağlı sistemine erişimdir. çeşitli alt parametrelere bağlı olarak farklı durumlar söz konusu ama popülasyondur, sağlık sistemine doğrudan erişim konusu olsun. E, Verilerin sağlıklı olması bakımından e, bizim modelimizi belki İstanbul verisine kullanıp daha sağlıklı bir sonuç elde edebiliriz. Ama tabii şimdi biliyorsunuz e, ülkeler özellikle bu salgın döneminde çok farklı restriksiyonlar, kısıtlamalar, lockdown stratejileri uyguladılar. Belki overall data'ya değil de e, az önceki hocamızın da söylediği gibi Dalgalara spesifik olarak uygulanıp anlamlı sonuçlar belki çıkartılabilir. Aslında evet. Ee... Klasik, klasik kompatman modellerinin şu aşamada Covid'in tümünü modellemek için yeterli olabileceğini ben kişi olarak düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi e, çok farklı e, kısıtlamalar, lockdown stratejileri uygulandığı için. Tamam. Çin ve İtalya özellikle Çin'i seçmemizin sebebi e, Çinde Yeni bir dalga yok gibi gözüküyor. verileri takip edenler de görecektir. Sanki salgın evrimini tamamen bitirmiş gibi gözüküyor. E, düşük deviationlar var, farklı değişiklikler var. Ama onun dışında kalan ülkelerde, özellikle mesela İran'da periodik bir salınım varmış gibi gözüküyor. Orada bizim gibi klasik alandaki kompartman modeller, ben ziyade farklı bir yaklaşım denemek gerekecektir diye düşünüyorum. Çok teşekkürler Ali Hocam. Bu konuşmalar yetmeyecek tabii. Umarım ileride daha uzun uzun konuşabileceğimiz başka çalıştaylar da o zaman Hayır. sizin Hayır. çalışmalarınızı da göreceğiz. Çok teşekkürler. Hayır.